Siz kavga etmeye mi başladınız? Ha? O kadar büyüdünüz mü? Sesler içeriden geliyor. Böyle bir çığlık attı. Dedim ne oluyor? Heh, bıdıklar. Yavrum ne? Ne çocuğum? Seni görünce daha bir yoruluyorum ya. Hiç emzirdiğini görmedim. Yavruların hepsi bu anneye ait değil. Diğer kedi de getirdi yavrularını. Baktı bu anne güzel bakıyor. Bıraktı gitti. Sanırım öyle. Ya da bu sahiplendi. Kendi yavruları belki de öldü. Ses tonunda sanki böyle dalga geçiyormuş gibi bir ton hissettim. Hala bana kötü yemek yapıyorsun muamelesi yapıyorsun. Bak, kim kocasını bu saatte pazılı, kolot peynirli ve çörek otlu börekle uyandırıyor? Ha? Erkek milleti. Anne kedi tam kapının önünde. Bizim eve giriş kapısının önünde. Onun yanına Vaşak da geliyor. Daha doğrusu Vaşak'a benzeyen kedi. O çok daha saldırgan bir anne. Şşt, öyle yapma, rahatsız etme. Hayır. Şımarık. Tamam ye kızım. Ye anneciğim. Ye. Ye bebeğim sen ye. Ye kuzum. Ye. Aferin sana. Hayır gitme gel. Şşt. Ye bebeğim. Hadi. Aferin sana. Git. Git sana kızarım bak. Hayır. Tabii sokak kedisi böyle şeyleri anlamıyor. O iki kedi bu kediyi eve yaklaştırmıyor.
Saldırıyorlar ve bu da hamile ve sanırım ilk hamileliği, yaşı da küçük. Ne yapacağını da bilemiyor. Dün geldi balkonun altına, sanırım karnı açtı. Böyle melüm melüm baktı. Ben de yukarı çıkmasına izin vermedim çünkü burada işlerim vardı. Ve demek ki bir şekilde karnını doyuramamış. Dış mekana da yemek bırakıyorum ama mama bırakıyorum sürekli. Belki diğer kediler yaklaştırmadı. Şimdi gelmiş ve kafasını kaldırmadan bir sürü mama yedi. İki defa ilave yaptım. Yazık yani işte. Şimdi arkadaşlar hep diyor ki, aa sen ne güzel bakıyorsun. Sen ne güzel şöyle yapıyorsun. İşte güzel değil. Herkesin yapması lazım. Yani bir kişinin yaptığı hiçbir zaman mükemmel değildir, iyi değildir, yeterli değildir. Olması gereken kolektif, herkesin bir işin ucundan tutmasıdır.